Günaydın. Hello. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi günaydın dedim ama saat 2:30 ve benim şu an çıkıp Rüzgar'ı almam lazım. 3.30'a doğru da <clears throat> sesim nereye gitti? Neyse, 3.30'a doğru da Ahu'yla buluşacağım. Ben birazcık modum düşük. <laughs> İlk videoda modum düşük olması. Birazcık modum düşük. Nedenini söylemeyeceğim tabii ki de. Neyse, ben dün bir tane video çektim arkadaşlar, vlog. Ve bu videoyu da, yani burayı da onun devamını koyacaktım. İşte bir hafta ne yapıyorum onu gösterecektim. Dün çektiğim videonun sesi gitti. Sesi yok. Arkaya bir şarkı koyup videoyu kurtarabilir miyim? Hayır, çünkü bir şeyler anlatıyorum. Ben ne anlattığımı bilmiyorum. Benim şu an çıkmam lazım. Saat buçuk, Rüzgar çıktı. Bye. Geleceğim. Çekeceğim devamını. Merhaba arkadaşlar. Rüzgar'ı okuldan aldık. Rüzgar.
He.
<laughs> Anlaşmayı anlat.
Sen neden söylemiyorsun?
Anlaşmayı anlat.
Anlatmayacağım.
Anlat anlaşmayı.
Hı.
Anlatsın oğlum.
Bak. Anlaşma. Ben alacağım ama sen de bana parasını vereceksin.
Sen bana parasını vereceksin.
Ha?
Ben alacağım, sen bana parasını vereceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bütçen ne kadar senin?
Bilmiyorum.
50 TL'n yok mu senin?
Var, daha çok da verebilirim.
Nasıl veriyorsun daha çok?
Aldığım zaman.
Hayır, öyle bir şey yok. <laughs> Hayır, hayır.
Hadi hadi bahçeye girin. Hadi bahçeye girin.
Dostlar, ayakkabımı giyiyorum. Makyaj yapmadım gördüğünüz üzere çünkü dediğim gibi modum hiç yok. Konuşurken Ahu'yla ağlayabilirim.
Ne moralim var, ne modum var, ne böyle bir heyecan. Ne bileyim, vurup kafayı yatasım var. İçimden bir ses diyor, kalk pezevenk sen neyin tribini yaşıyorsun? Koyun hocası mı yapacak bu işleri diyor la.
Evet arkadaşlar, Ahu'yla buluştum bakınız. Bu da Ahu'nun birthday cake'si. Evet arkadaşlar, şimdi çay içiyoruz.
Ya kapat
Baba.
Nasıl içtiğini de göster.
kapat.
Vloguma merhaba de.
Ya git başına ya.
Baba hadi ünlü olacağım bak.
Peki tamam mı? Bitti mi telefonu kapatacak yatmaya?
Hadi baba merhaba de.
Deli karıya.
Merhaba bu senin takipçileri.
Halo. Ya yürü git başına.
Baba hadi. Ünlü olacağım baba.
Tuvalete bak.
Çocuklar.
Ne alakası var onlardan?
Çocuklar.
Kim diye?
Hadi.
Şişlerler kız.
Şimdi o benim üstüme atacak bak.
Merhaba Rüzgar.
Şişlerler.
Merhaba.
Vloguma merhaba de.
Merhaba.
Yani ben çay içerim daha kız.
Merhaba dayı vloguma.
Hmm.
Ben Melek için her akşam çay içiyorum.
Ya Kemo yoktu, o yüzden gelmedim.
Hele bir nasıl yudumladığını da göster.
Melek'in en sevdiği kuzeni ben değilsem kim?
Yoktu işte, üçkağıtçı telefonu evde bıraktı gitti. Arayamadım da.
Yarası.
<laughs> Hadi uyu bakalım uyuyabiliyorsan Osman'ım.
Elle seni YouTube'a koyacağım.
Eltine gitti. <laughs> Kız beni videoya çekiyor, kuyular video atacakmış. <laughs> Hey. Hey, tamam canım, iyi geceler.
Şimdi baba sen sigara içtin mi? Baba 10 saniyede için helal olsun, rekor ya.
Hele konuş Algillerle, Güldane haber ver.
Kadın.
<laughs> Hadi bay.
Her kadın niye uyandırıyor?
Ne bileyim yaptığını. Satırık yengem.
Sabaha kadar O şimdi annenin yanına gitti.
Uyandırın niye söyleyin?
Şimdi kadın uyuyamayacak. Deli görecek rüyasında.
Hele göreyim ay.
Ne etmişler?
Emekler boşa gitti. <laughs> Kaynanasıyla bir arada kaldık belli oluyor. Kazak sirkler.
Ben paramı alırım ha. Bana ne? <laughs>
<laughs> Param alırım. Hmm.
Kenan'da
Şimdi ben günü kapatacağım ama bir şey söyleyeceğim. Ben 2,5 aydır Makedonya'dan geldiğimden beri benim rujlarım kayıp, takılarım kayıp, gözlüğüm kayıp ama gözlüğüm büyük ihtimal serviste düştü. Ama ben diğer her şeyimin, glosslarımın falan fistan onların da serviste düştüğünü düşünüyordum. Çünkü başka hiçbir yer yok yani. Arkadaşlar meğersem Ahu'daymış. <laughs> Benim şeyim, valizim ağır geldi havalimanında. Ben de o yüzden boşaltmak için Ahu'ya paylaştırdım. Meğersem ondaymış ve kavuştum. O kadar mutluyum ki. O kadar mutluyum ki. Aşkolar. Yeni bir günün akşamından. Hepinize merhaba. Sen sus. Evet, ben şu an aspiratör işi en sevdiğim. Ne yapıyorum? Ben şu an yemek yapıyorum aşkolar. Bugün Özge ile buluşacaktık ama hava çok soğuktu. Soğuk olacağını düşündük ve fırtına, kar falan muhabbetinden dolayı erteledik buluşmayı. Özge dedi ki sen daha yeni hastalıktan kurtuldun falan ve gerçekten bu soğuk ne? Bakın şimdi size soğuğu göstereceğim. Soğuğu nasıl göstereceğim bilmiyorum. İnanılmaz soğuk.
Evet, ben şimdi yemek yapıyorum. Peki ben ne yapıyorum? Ben normalde arkadaşlar karnabahar yemiyorum. Ben karnabahar yemediğim için annem bana ceza verdi. Çünkü karnabahar almış ve dedi ki bunun yapılması lazım. Çok kötü bir şey yaptım. Çok kötü bir şey yaptım. Karnabaharı size göstereyim diye çıkarırken yandığını fark ettim. Yandığını fark edince dedim ki bunu çıkarıp buraya hemen getireyim. Sonra getirirken elimi yaktım. Bir dakika. <laughs> Yapıştı poşet. Poşet buna yapıştı. Bakın. Görünüyor mu? Çıkmıyor. <gasps> Altına kadar yapışmış hem de. Ya bunu bir şekilde çözmem lazım ama nasıl çözeceğim bilmiyorum. Ya bu benim ilk karnabaharımdı. Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten normalde bu kadar beceriksiz değilim ve karnabahar sorununu çözmeye çalışırken patateslerim yandı. Hala yanıyor. Ben yine Ahu'dayım.
Benle tabii ki. Başka kimin olacak?
Merhaba Ahu.
Doğru da.
Ahu YouTube kanalı açsın.
Benim çekiyorsun.
Evet. Düşüncelerinizi alalım.
YouTube kanalı hakkında düşüncelerim biraz cringe bulmak. Ve
Ne?
ama bu seninkini cringe bulmuyorum.
Ben senin videolarını cringe bulmuyorum.
Ama utanıyorum.
Hayır. Edit çok eğlenceli. CapCut'tan yapıyoruz. Merhaba. Yine Elif. Seninle çektiğim video kayboldu.
Kötü çıkmıştı.
Ne?
Kötü çıkmıştı.
Hayır ya. Anıydı sonuçta. Bu benim videomdu yani. Nereye gidiyoruz? Açıkla.
Piyasa.
<laughs> Allah. Merhaba arkadaşlar. Şu an Elif'i bekliyorum.
Yan mı tutuyorsun?
Aynen. Aferin. Arkadaşlar. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Söyleyemem. Bunu herkes izleyecek çünkü.
Yani
Evet arkadaşlar.
anlat hadi.
Biz spor olsun diye mecliste indik. Dışarıda yağmur yağıyor, kar da olabilir. Ne güzel çıkıyorum. Bana sarışınlık yakışıyor.
Bir dön bacım.
Montum çok uzun, bir şey göremeyeceksiniz.
Helal olsun. Maşallah.
Pardon, bir açar mısınız?
Bayan müstakil misiniz?
Kar yağıyor, kar.
Evet arkadaşlar. Bugün hayatı romantize etmek için Elif'le karda yürüyoruz.
Hiç derdimiz yokmuş gibi.
Overthink yapmak için. Evet. Yeah. Kar yağıyor, kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor.
Kafamı çok sordum.
Elif'e baksanız lahana turşusu gibi bak. Bak bakayım hareketini çocuğum. Ya gelmedi bana tekrar yap.
Ya yapamam.
Yaparsın hadi buyur. Ne? Benim ayağımda topuklu var. Selam, sadece bir şey sormak istiyorum. Turp değil bu karalahana. Bunun kesilmesi hani rendelemek için. Benim bunu kesmem, ortadan ikiye ayırmam gerekmiyor mu? Bu ne diye soracaksınız. O bir bıçaktı. Bir bıçaktı, artık değil. Evet. Thank you. Bacılar, ben yine dışarı çıkıyorum. Tutu ile buluşacağım. Ve size bir info vereceğim. Bizim alt komşumuz YouTube hesabı varmış, tamam mı? Bayağı video çekiyormuş. Ve 3000 abonesi var. Videoları izleniyor. Çektiği videolar <laughs> inanılmaz komik. Eda ablaya gideceğim, diyeceğim ki abi benim reklamımı yapar mısın? <laughs> Neyse işte öyle. Bye. Ve bu şarkıyla girsene. Arkadaşlar bakın Tutu'ya ne olmuş bugün. Lastik var ya bir tane. Evet arkadaşlar. Tanıştılar.
Bu vlog mu?
Arda! Evet!
<laughs> Oğlum dur, şu an gereksiz heyecanlandım ya.
Ya Melek ne yapıyorsun? Hoş geldin vloguma.
Hoş bulduk arkadaşlar, beni artık hafta sonları daha sık göreceksiniz. <laughs> Tebrik ediyorum.
Ya niye kalmadın bizde?
Gelmiyorsun abla, özledin, arayı açtın ya.
Buse'ye aşıksın, tamam.
Biz ederiz. <laughs> Hemen buraya onu ekliyorsun. Sen montajcı gel verdin, tamam mı? Onu ekleyeceksin.
Tamam.
Biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani biz.
Ha? Abi ben çok utanırım ya. Ben şu an
Yok olmuyor amına koyayım.
Ne oldu? Tutmadın ki.
Geceye bir anlamsız.
Beyin ne ya? Eve verdi beyin belki.
Gördüğünüz gibi Murat'ın doğum günüsü. İfleyin.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Murat var.
Evet.
Murat merhaba.
Merhaba.
Bakın arkadaşlar, Murat'ın doğum günü mumsu.
Evet, çok mutluyum.
Murat bana hediye almış, tamam mı? Şimdi onu açacağız. Bu YouTube hesabı.
Aynen, doğum günüm diye Muse'ye hediye aldım.
<laughs> Burayı keseceğim. <laughs> YouTube hesabımın ilk kargo açılımı.
Evet.
Çok heyecanlı. Arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Aa, teşekkür ederim. Bu cüzdanı kullanınca zengin olacağıma inanıyoruz arkadaşlar.
Evet, Buse mutluluk, bereket getirsin diye turuncu cüzdan.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa, inanılmaz. Ben bunu kullanınca zengin olmazsam da gel yani.
Olur. Olma garanti.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Murat. Tekrar koyuyorum arkadaşlar. Evet böyleydi. Bugün Murat'la buluş. Bu arada vlogumun son şeyi sensin. Haftalık vlog çekiyorum.
Öyle mi?
Son şeyimiz sensin.
Kapanış belli oldu.
Evet.
İyi, süper o zaman.
Bir şey söylemek istersen söyleyebilirsin. Biz buraya ekslerimizi konuşmaya geldik.
Aynen.
Bayağı konuştuk ekslerimizi.
Son dakika bir rezil olmasam iyiydi.
Buradan video izliyorsan eksi.
Evet. Allah belanı.
Yanlışlıkla oldu. Bilerek yapmadı, ben yaptım. <laughs> Murat yapmadı, ben yaptım. Haberin olsun.
Evet.
Hadi bye. Arkadaşlar Murat'la en son böyle video çektiğimde arkadaşlığımız bitmişti. <laughs> Bir daha hiç görüşmemiş.
Bir iki sene konuşmadık. Evet.
Hadi bak. <laughs> Kanka deniyorum, tamam mı şimdi?
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar kuaförüme geldim.
Şuna bak, ıslak saçlar dışarı çıktı böyle.
Kuaförümde saçımı yapıyoruz. Evet. <laughs> Baba, baba ya ünlü olacağım.
Daha iyi olursun.
Bak. Terbiyesiz adam.
Arkadaşlar kuaförüm saçlarımın uçlarını kırıklarını alıyor.
Ne oğlum ne?
Hadi ya.
Babam arkadaşlar hasta.
Yapıştırıyor musun böyle?
Hasta olmuş babam arkadaşlar. Hayır anne, ne alaka?
Yapışık mı olacak?
Aç, yarın açacağız.
Yapıştırmış mı?
Evet arkadaşlar, ilk vlogumu artık kapatıyorum. Kimle kapatıyorum? Tabii ki de my family yani. Arkadan rüzgar ağlıyor. Allah'ım tövbe estağfurullah.
Ne oldu ya?
Şimdi ben aslında burada vlog çekmeye başlamıştım ve onu anlatıyordum size. İşte Elif'le buluşacağım gibisinden. Ama benim vloglarımın sesleri gitti. Burada Elif'le buluşuyoruz. Hatta buluşmuşuz. Dönüyoruz. Ne anlattım bilmiyorum. Elif'in güzelliğine bakın. <laughs> Neyse. Ha, şey anlatıyor olabilirim. Çamsan'da gördüğüm insanın <laughs> kim olduğunu söyleyemiyorum ama işte onu anlatıyor olabilirim. Emin değilim. Bir şey anlatıyorum. Çok anlatıyorum. Keşke sesler olsa. Burada eve gelmişim ve perdem düşmüş yine yeniden. Meleğin üstüne attım. Perdenin düşmesi şunu. Çünkü sürekli ben düşünüyorum, artık birinin daha düşürmesi gerekiyordu. İşte melek oldu. Şu an perdesizim. Perdem yok. Evet, klipler silindi.